Elegant Kitchen Ebru kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olup yorum ve beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Mutfağıma misafir olan siz değerli takipçilerimi çok merak ediyorum. Beni hangi ülke veya şehirden takip ettiğinizi yorumlar kısmına yazın. Bugün sizler için harika tepsi tepsi yaptığım bir poğaça tarifiyle geldim. Öncelikle sıvı malzemelerimi sayıyorum. iki yüz milim kadar sütüm, ılık süt kullandım. yüz milim kadar da ılık su, üzerine yüz milim sıvı yağ ekledim. Üzerine bir paket kuru maya on bir gram, bir adet yumurta ve iki yemek kaşığı da şekerimi ekledim. Öncelikle sıvı malzemelerimi mayamı aktifleşinceye kadar karıştırıyorum. Bu poğaçamda yaparken tuzu unla beraber eklemeyi tercih ediyorum. Biraz zaman geçtiğinde maya şekerle beraber aktifleşecektir. Daha güzel bir, e, kıvamı olacaktır hamurun. Hamurum için toplam beş altı su bardağı kadar un kullandım. Ama unumu kademeli olarak eklemeyi tercih ediyorum. Öncelikle iki buçuk su bardağı kadarını ekleyip üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ettim. Hamurum tatlı tuzlu arası bir hamur olacak. Biraz daha tatlıya yakın bir hamur. İçerisine peynir ya da herhangi bir şey eklemediğim için bu şekilde biraz tatlıya yakın bir hamur yapmayı tercih ettim. Tarifimde buraya kadar aklınıza takılan yerleri yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Aynı zamanda güzel sorularınız, güzel görüşleriniz ve düşünceleriniz benim için çok değerli. Daha sonrasında unumu yavaş yavaş ekleye ekleye hamurumu yoğuruyorum. Hamurum yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Zaten sonda size göstereceğim kıvamını. Güzelce yoğuruyorum. Hamuru yoğurdukça biliyorsunuz özleşecektir. Hamur güzelce karıştığında daha güzel bir lezzet, daha güzel bir hamur elde etmiş olacağız. Hamurumu biraz yoğurduktan sonra size şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık bir hamur oldu. Daha sonrasında her zamanki gibi ortalama bir yarım saat kırk dakika sıcak bir yerde mayalanmaya bırakıyorum. Bu sırada üzerine kabuk bağlamaması için üzerine de bir örtü örtmeyi unutmayalım. Ben bu tarifimi tepsi tepsi yapıyorum. Gerçekten harika oluyor. Lezzeti, şekli mükemmel. Daha sonrasında kabaran hamurumu şöyle bir maya tadı kalmaması için zaten görüyorsunuz çok güzel şekilde kabarmış, aktifleşmiş mayamız. Hamur tadı kalmaması için her zaman dediğim gibi o mayanın keskin kokusunu alması için son bir kez daha karıştırıyorum. Hamurumu karıştırdıktan sonra bu şekilde bir yuvarlak haline getirip hamurumu ortadan ikiye böleceğim. Bu da şekilde hamur matımın üzerinde çalışmayı tercih ettim. Bundan sonrasında iki eşit parçaya bölüyorum. Daha sonrasından bunları yuvarlak hale getiriyorum. Hamurlarımı bu şekilde yuvarlak hale getirdikten sonra hamur matımın kenarına alıyorum. Daha sonrasında üzerine bir örtüyle kapattım ve birazcık böyle bir beş on dakika kadar mayalanmasını bekledim. Bu sayede daha kolay böyle daha pufur pufur açılacaktır hamurumuz.
Sadece bir on dakika kadar beklettim, görüyorsunuz. Daha sonrasından bir tanesini kenarıya alıyorum. Diğer hamurumu da hamur matı boyutunda açıyorum. Kare olmasına dikkat ettim. Bu aşamada görüyorsunuz hamur matım dikdörtgenimsi, karemsi bir yapıya sahip. Bu şekilde açtım. Bol un ile açmayı tercih ettim yapışmaması için. Hamurumu açarken önce elimle büyüttüğüm hamurumu merdane yardımıyla da devam ettirdim. Yapımı gerçekten çok pratik. Hamurumuz çok yumuşak olduğu için çok kolay şekilde açılacaktır zaten. Siz de tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni bırakmayı unutmayınız. Beğendiğiniz tariflerimi sosyal medyanızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Görüldüğü üzere hamurumu ortalama hamur matımın boyutunda bu şekilde açtım. Bu sırada ortalama yüz gram kadar da tereyağımı erittim. Erittiğim tereyağımı hamurumun her köşesine güzelce ve bol miktarda sürüyorum. Bu sayede hamurumuz kat kat olacaktır. Kat kat olan hamur çok güzel bir lezzeti ve aroması olacaktır. Asıl lezzeti veren bu tereyağı yağlama aşamasıdır aslında. İçerisine başka herhangi bir şey koymuyorum. Daha sonrasından en üst köşesinden başlayarak böyle küçük küçük katlıyorum hamurumu. Rulo şeklinde bir hamur elde edeceğim. Biraz kenarlarından hafifçe açtırıyorum kimi zaman. Kenarlarını düzelte düzelte bu şekilde katlayalım. Poğaça gerçekten çok güzel oluyor. Bu hamuru başka poğaça çeşitlerinde de kullanabilirsiniz. Sonra kalan kısmını da bu şekilde düzeltiyorum. Daha karemsi bir boyutta olması için ve son olarak rulo şeklini getirip kenarlarını da çektirip üst tarafına doğru yapıştırıyorum açılmaması için. Hamurumu bu şekilde rulo yaptım. Daha sonrasından videoda gösterdiğim şekilde hamurumu kesiyorum. Üçgen olacak şekilde iki tarafından bir sağ bir sol bu şekilde keselim. Bu şekilde kenarında kalanları en son tepsinin kalan yerlerine koymayı tercih ediyorum. Şekilleri güzel olanları size şöyle bir gösteriyorum zaten. Çok güzel şekilde kat kat kabarınca ayrı bir lezzet oluyor. Yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine bu hamurlarımı güzelce diziyorum. Hamurların birbirine çok yakın olmamasına dikkat ediyorum tepsime dizerken. Daha sonrasında kabaracağı ve fırında da biraz daha kabaracağı için bu şekilde birbirlerine yapışıp görüntülerini bozmalarını istemiyorum. Bu şekilde tepsimin içerisine dizdim ve kenarıya alıyorum. Şimdi diğer hamurumuza geçelim. Aynı hamurumuzu da başta yaptığımız şekilde merdane yardımıyla dikdörtgen boyutunda açalım. Ben yaptığım ve beğendiğim diğer poğaça tariflerini videonun sonuna ekliyorum. Onları da mutlaka izleyin. İzledikten sonraki yorumlarınızı da bekliyorum. Her zaman dediğim gibi güzel yorum ve düşünceleriniz benim için çok değerli. Lütfen güzel düşüncelerinizi benimle paylaşın. Hamurumu açtıktan sonra tekrardan onun içerisine de aynı miktarda yağımı sürüyorum. Kalan yağ olursa tekrardan buzdolabına koyup başka hamurlarınıza da kullanabilirsiniz.
Görüyorsunuz zaten çok güzel şekilde etrafına sürüyorum tereyağını. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken tereyağını bol miktarda sürmek, hamurumuzu olabildiğince ince katlamak. İnce katlanan hamurda daha fazla kat olacağı için rulo şeklini verdiğimizde katları daha belirgin olacaktır. Katladığım hamurumu daha, daha sonrasında yine aynı şekilde kesiyorum. Kesme aşamasında dikkat etmemiz gerekenler bu şekilde. Kenarlarında olabildiğince küçük kalacak şekilde yapalım. Kenarlarındaki şekiller tam düzgün olmuyor. Bu şekilde kestiğim poğaçamı daha sonrasından yine güzelce ayırıp kenardaki tepsimin içerisine diziyorum. Şekilleri gerçekten harika oluyor. Herkes bayılıyor. Böyle bir e, peynirli ya da daha farklı poğaça sevmeyenler için de ayrı bir lezzet. Tadı, şekli, görüntüsü, servisi çok güzel ve çok kolay oluyor. Mayalı hamurla yapılan e, poğaçalarımı daha çok seviyorum. Nedense görüyorsunuz tepsimin içerisinde hepsini dizdim. Bu şekilde üzerini kapatıp şöyle bir yarım saat kırk dakika kadar da mayalandırıyorum. Mayalandırma aşamasının biraz daha hızlı olmasını istiyorsanız eğer siz de benim gibi fırınızı altmış dereceye ayarlayıp bir on dakika beklettiğinizde böyle çok güzel kabarmış poğaçalar elde edebilirsiniz. Bu da size bir püf nokta olsun. Daha sonrasında bir adet yumurta sarısını iki üç yemek kaşığı sütümle beraber güzelce çırpıp hamurlarımın üzerine süreceğim. Eğer ki burada çok fazla yumurta tadı sevmiyorsanız siz de benim gibi bunu süt ile seyreltirseniz daha güzel olacaktır. Hem de daha çabuk kızarmayacağı için hamurumuzun içinin çiğ kalma olasılığı da azalacaktır. Ben genellikle bu şekilde çoğu zaman yumurta tadını çok sevmediğimden bu şekilde, e, içerisine süt koyup yapmayı tercih ediyorum. Üzerine bu şekilde sürdüğümde hem de daha uzun sürede kızaracağı için hamurum da daha güzel pişmiş oluyor. Bütün hepsini güzelce sürdükten sonra biraz da üzerlerine susam serpiyorum. Susam, çörek otu dilediğiniz üzerine koyabilirsiniz. Susam hem tatlı hem tuzlu poğaçalara yakıştığı için ben bu şekilde susamla yapmayı tercih ettim. Daha çok tatlımsı bir hamur oldu, tuzlusu bir hamurdan ziyade. Daha sonrasından bu aşamada fırınımı yüz seksen dereceye önceden ısıttım. Önceden ısıttığım fırınımın içerisine koyacağım. Biliyorsunuz ki bütün, e, yemeklerimde, poğaça tariflerimde, tatlılarımda fırınımı önceden ısıtıyorum. Ortalama fırınıma koyduktan sonra bir otuz dakika kadar pişirdim ama lütfen başında kontrollü olarak pişirin. Bu süre fırından fırına göre değişiklik gösterebiliyor. Alt üst fanlı ayarda pişirmeyi tercih ediyorum genellikle. Zaten kabardığında ve kızardığında bu şekilde olacaklar. Bakın görüyorsunuz çok güzel oldular şekilleri. Biz gerçekten bayılıyoruz şekline, görüntüsüne. Tamamen kızardıktan sonra bu şekilde fırınımdan çıkardım. Şöyle bir göstermek istiyorum ama tutmakta biraz sorun yaşıyorum. Çok sıcak. Bir beş dakika kadar böyle ilk sıcaklığı çıkar çıkmaz size bütün poğaçalarımı tek tek göstereceğim.
Yemek için sabırsızlıkla bekleyen herkes şu an burada. Benim videoyu çekmemi ve yemeği bekliyorlar. Şöyle size göstermek istiyorum. Kat kat aşırı güzel bir lezzette. Şöyle içinde sizin için elimle bölüyorum. Bıçakla kestiğim takdirde içerisinde böyle hamurumsu bir görüntü oluşacağı için bu şekilde elimle bölüp size göstermek istedim. Çok güzel şekilde oldu. Çok güzel şekilde kabardı. Mayam, hamurum, her şeyim tam ölçülü. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifime de kefilim. Şöyle size son servis aşamasını da göstermek istiyorum. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet olsun. Ben size şöyle veda ederken siz de videomun poğaça tarifimin son halini, görüntüsünü izleyin. Beni ilk bu tarifimle tanıdıysanız farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edip abone olmayı unutmayınız. Başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.